Merhabalar, nasılsınız? Masamda bugün Anker'ın PowerConf C300 webcam'i var. Bir kamera incelemesi olacak yine ama önceki kamera incelemesinden tabii biraz daha farklı olacak. Bakalım bu ürünün özellikleri nelermiş. Ben Osman Furkan Şahin, Tekno Safari'desiniz. Evet, öncelikle ben ürünün kutusunu açtım. İçinden neler çıkıyormuş diye bir baktım. Ürünün kutusunun içinden çıkanlarla başlayalım. Tabii ki beklendiği üzere webcam'in kendisi çıkıyor. Bir ayak üzerinde, bu ayak üzerinde döndürebiliyorsunuz veya işte istediğiniz yere sabitleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda altında da bir vida yuvası var. Bu vida yuvası ile birlikte isterseniz tripodlara da bağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir tripod ile de bunu kullanabiliyorsunuz. Bundan sonra tabii ki webcam'in kablosunun olmadığı dikkatinizi çekmiştir. Dolayısıyla webcam'in kablosu çıkıyor. Bir USB-C, USB-C kablosu. İki ucu da USB-C yani. Ve bu USB-C kablosunu bir tarafını webcam'in arkasına şöyle takıyorsunuz ve bir diğer ucunu da bilgisayarınıza takıyorsunuz. Ama burada dikkatinizi çekmiştir. İki ucu da USB-C olduğu için ben masaüstü bir bilgisayar kullanıyorsam veya eski nesil bir bilgisayar kullanıyorsam USB-C girişim yoksa ne yapıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Kara kara düşünmeyin diye Anker kutunun içerisinde bir tane de böyle USB-C'den USB-A'ya dönüştüren bir adaptör eklemiş. Bu adaptörü takarak USB-C'den USB-A'ya dönüştürerek bilgisayarınıza bu webcam'i bağlayabiliyorsunuz. Kablosunun gerçekten kaliteli hissettirdiğini söylemem lazım. Yani bence güç ve veri aktarımı konusunda iyi iş çıkartacak bir kablodur. Kalın ve böyle yapısı da gayet yumuşak. Hani verdiğiniz şekilde duruyor aslında. Kutudan şu an çıktığı şekilde duruyor ama mesela şurayı düzelttim. Bakın gayet iyi bir şekilde düz durabiliyor. Ve bunların haricinde de bir tane, ben bir tanesini ürünün üzerine yapıştırdım. Bir tane de ekstradan koymuşlar içerisine. Ekstradan eklemiş olmaları güzel. Bir webcam kapağı çıkıyor. Kamerayı kullanmadığınız zamanlarda endişe etmeyin diye bu webcam kapağını kameranın üzerine kapatarak kamerayı işlevsiz hale getirebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu bir bilgisayara bağlayacağım. Ondan sonra hem bunun performansına da bakacağız hem de özellikleri hakkında konuşacağız. Evet, şimdi webcam bilgisayarımıza bağladık. Gerekli güncellemeleri falan da yaptık ve yazılımını kurduk ama isterseniz yazılımını kurmadan tak çalıştığı şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Zaten yazılımı üzerinden kayıt almanıza imkan vermiyor. Onu söyleyeyim yani. Yazılımını sadece kameranın ayarlarını yapmak için kullanıyorsunuz.
İsterseniz zaten o ayarların bir kısmını Windows'un kendi uygulaması üzerinden de yapabiliyorsunuz. Biz Windows'un kamera uygulamasını açtık ve aynı zamanda hem o kameradan
Hem de bu kameradan kayıt alıyoruz. Dolayısıyla siz aynı zamanda bu kameranın da kaydını görmüş olacaksınız ki
aynı zamanda sesi de kameranın kendi mikrofonları üzerinden alıyoruz. Dolayısıyla kameranın ses performansını da görmüş oluyorsunuz eş zamanlı olarak. Ben şimdi kısaca kutusunun üzerindeki özelliklerden bahsetmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz kutusunun üzerinde genelde en can alıcı özellikleri yazıyor. Şöyle kutusunu elime alayım. Ön tarafından başlayalım sizle birlikte. O kameraya doğru da konuşayım bir yandan. O kamera öksüz kalmasın. 1080p çözünürlüğünde ve 60 FPS'e kadar video destekliyor bu kamera. Full HD çözünürlüğünde şu anda en yüksek genel geçerli olan videoları 60 kare hızında, yani hızlı bir şekilde kayıt altına alabiliyorsunuz.
115 dereceye kadarlık bir geniş görüntü açısı var. Biz şu anda 90 derecede kullanıyoruz. Bir de galiba 78 vardı. Uygulama arayüzü çok küçük.
Uygulama arayüzünü görmekte birazcık zorlandım işin açıkçası ama bir küçük derecesi daha var isterseniz daha dar bir açıyla da kullanabiliyorsunuz.
Şu an gördüğünüz gibi ekranda oldukça küçük gözüküyor ve tam ekran yaptığınızda da yine oldukça küçük gözüküyor. Buradan Anker hesabı girebiliyorsunuz. Ben girmedim şu anda. Uygulamasının ismi de şöyle göstereyim size. Anker Work. Anker Work uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Ayarlara bastığınız zaman burada uygulamanın kendi ayarları var. Ve ondan sonra ayarlarına geliyorum. Şu an mesela Full HD'de 60 FPS ve titreşim engelleme modu açık şekilde çalışıyor. İstersem mesela self frame diyebiliyorum. Bu herhalde, evet, şu an ben nereye doğru hareket edersem oraya doğru mu gelecek? Evet, yani mümkün olunca beni frame'in ortasında tutmaya çalışıyor şu anda. Ona göre ayarlamaya çalışıyor. Auto frame dediğim zaman da en uygun, en iyi görüntüyü almaya çalışıyor. 115 derecelik bir geniş açısı var. Bu 90 derece indirdiğim zaman böyle oluyor. 78 derece yanlış görmüyorsam o da bu şekilde gayet yakın oluyor. HDR'ı açabilirsiniz. 720p çözünürlüğü, bir de o 360p sanırım. 360p'de isterseniz kaydedebiliyorsunuz. Üzerinde iki tane mikrofonu var. Bir tanesi sağ tarafında, bir tanesi sol tarafında ve iki taraftan da ses alıyor.
Aynı zamanda bu kamera HDR özelliğini de destekliyor. Yani isterseniz bu kamerayla HDR videoda kaydedebiliyorsunuz.
Ama biz tabii ki HDR videoyu kullanmayacağız. Çünkü HDR videoları normal videoların içerisine kurguyla eklemek birazcık zor oluyor. O yüzden normal bir şekilde şu an kayıt altına alıyoruz.
Kutunun arka tarafında uygulamayı nereden indirebileceğimize dair bir link koymuşlar. Bunu koymaları güzel. Bazen uygulamasını ararken kaybolabiliyoruz internette. Çeşitli çeşitli kullanma kılavuzları vesaire indirebiliyoruz. Bu linkin burada yer alıyor olması güzel. Önemli özelliklerinden bir tanesi yüz tanıma özelliği, yüz takip etme özelliği var. Yüz takip etme özelliği ile birlikte isterseniz sizi sahnenin içerisinde tutabiliyor. Yani ayarladığınız zaman, en düşük açıyı ayarladığınız zaman kafanızı nereye götürürseniz götürün yüzünüzü takip ederek sizi sahnenin içerisinde tutabiliyor. Bu özellik şimdilerde artık popüler olmaya başladı. Aynı zamanda
Otofokus özelliği var. Dolayısıyla fixed focus bir kamera değil. Yüzünüzü gördüğü zaman doğrudan yüzünüze odaklanarak yüzünüzde odaklı bir şekilde kalabiliyor.
Smart Auto Framing demişler. Bunun tam olarak ne açılıma geldiğine bakalım.
Akıllı bir şekilde kendisi kareleme yapıyor demişler.
Çünkü biliyorsunuz 115 derecelik bir geniş görüntüleme açısı var. Bu açı içerisinden daha dar bir açıyla kamerayı kullanmaya başladığınızda siz nerede yer alıyorsanız ona göre yapay zeka desteğiyle birlikte muhtemelen bunu düzenliyor. Birden fazla toplantı modu var, işte konferans modu vesaire gibi modlar var. Uygulamasının içerisinden ayarlayabiliyorsunuz. Renk ayarları da var. İsterseniz o ayarları da kurcalayarak renk şemasını da birazcık değiştirebiliyorsunuz. Ama genel olarak uygulaması böyle çeşitlilik sunuyor.
Görsel efektleri var. İşte parlaklığını full yapabiliyorsunuz. Keskinliğini arttırabiliyorsunuz. Canlılığını ve kontrastını arttırabiliyorsunuz. İsterseniz de yatay şekilde çevirip daha ayna gibi gözükmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Bu uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz her şeyi. Evet, şimdi artık kameranın performansına şöyle iyi bir şekilde bakalım. Yani gerçi çok fazla da gösterebileceğimiz bir şey yok. Burası iyi ışıklandırılmış bir ortam. Bunu bir yayın için kullanacaksanız veya bir sosyal toplantı için kullanacaksanız, online toplantı için kullanacaksanız bu şekilde bir görüntü alacaksınız. Tabii ki ışıklandırmanıza göre görüntü değişecektir ama görüntü kalitesini biz beğendik işin açıkçası. Yani görüntüsü bence gayet güzel gözüküyor. Kapağını da üstüne yapıştırdığımızı söylemiştim. İsterseniz buradan böyle rahat bir şekilde kapağını kapatarak kapalı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sonra böyle açarak kaldığınız yerden kullanmaya devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi kapağı açarken de renk böyle bir koyudan açıktan koyuya doğru yerleşti. O da aslında kameranın yapay zeka desteğiyle birlikte yaptığı ayarları ne kadar hızlı bir şekilde yapabildiğini bize gösterdi.
Evet, webcam'in fiyatından da bahsetmemiz lazım. Webcam'in fiyatı 1599 TL, 1799 TL gibi fiyatlarda böyle internette çeşitli fiyatları var. Tabii ki videoyu izlediğiniz tarih itibariyle bu fiyatlar değişmiş olabilir. Lütfen videoyu izlediğiniz zaman da kontrol edin. Webcam'lerin bu tarz özellikli, çok özellikli olan webcam'lerin fiyatları bu civarlarda dönüyor ama tabii kurdan ne kadar etkilendi etkilenmedi bilmiyorum. Hani Anker biraz daha fiyat performans odağında bir cihaz olduğu için tercih edebilirsiniz. Bu daha yeni nesil bir webcam olduğu için hem arkadaki kablosunu çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz daha uzun bir kablonuz varsa onunla da kullanabilirsiniz yani. Aynı zamanda da Type-C bağlantısı desteklediği için web laptoplarınızı da bağlayabiliyorsunuz.
Şu anda Huawei bir bilgisayara bağladık. Bu sayede de kameramız olması gereken yere geri gelmiş oldu. Yani klavyenin arasında değil de yukarıda kendisine olması gereken yerde yer bulmuş oldu.
Evet, Anker'ın webcam'i bu şekildeydi arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Özellikle görüntü kalitesi ve ses kalitesi hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorum kısmında bizimle paylaşın. Aynı zamanda oraya kadar inmişken aşağıdaki abone ol butonu hala kırmızı renkte yanıyorsa ona tıklamayı unutmayın. Çünkü videolarımızı izleyen insanların pek çoğu hala henüz kanalımıza abone değil. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.